Kardeşlerimiz okuduğumuzda evet ayet-i kerimeleri, dualar geçiyor, kabul olduğuna yakinen inanaraktan okumamız lazım kıymetli kardeşlerimiz. Çünkü Allah-u Teala çok merhametli. Estağfirullah. İn tuazzibhum, Allah'ım eğer sen onlara azap edersen fe innehum ibad. İbaduk. Onlar senin kulların ya Rabbi. Onlar senin kulların ya Rabbi diye <laughs> yani sen etmezsin, evet direkt demiyor. Onlar senin kulların ya Rabbi. Yine sen merhamet edersin diye kardeşlerim Allah'a boyun kırıklığı ile yalvaracağız. Kur'an-ı Kerim okurken Mevla Teala'dan isteyeceğiz. Ağlayacağız gerekirse. Ve fil buka inde kıraatil Kur'an. Kur'an-ı Kerim okurken kardeşlerim ağlamak lazım bir de. Fakat bu ağlamak ve huve sıfatül arifin. Herkes bunu yapamaz. Yani ağlamak mesela bazı insanların yapısında var. Ağlamak isteyince ağlıyor. Ben hayatta öyle yapamam. Ee, gelecek bir o manevi e, hal geliyor yani ağlama esnasında. Ve huve sıfatül arifin. Bu ancak ariflerin sıfatıdır diyor. Kur'an-ı Kerim okurken ağlamak ariflerin, arifi billah, Allah'ı bilenlerin özelliğidir. Ve şiaru ibadillahi salihin, Allah'ın salih, bu adam Allah'ın salih bir kulu mu değil mi? Eğer Kur'an-ı Kerim okurken kendisini bir ağlamak geliyorsa Allah'ın salih kulusun. Hani arifi billah olamasan da evet, salihler zümresine dahil oluyorsun demektir kıymetli kardeşlerim. Ve kâlul Kur'an. Resulullah buyurdu sallallahu aleyhi ve sellem. Kur'an-ı Kerim okuyun daha ve bükü ağlayın. Kur'an-ı Kerim okuyun ve Kur'an-ı Kerim okurken ağlayın. Fe in lem tebkü, eğer ağlayamıyorsanız fetebâkev, ağlar gibi olunuz. Ya hocam diyor ben yapmacıklığı sevmem diyor. Kafa yok, anlamıyor ki. Hüzünlü olun buyuruyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Ağlayın, ağlayamıyorsanız hüzünlü olun buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. Kıymetli kardeşlerimiz, bu kadar mühimdir. Kur'an-ı Kerim okurken kardeşlerim ağlamak. Ennehu